Merhaba sevgili arkadaşlar. İzmir Altın Sanayi Devran Oto'dayız. Şu an Devran Oto'nun kendi kullandığı servis aracına atom uygulaması yapacağız. Atom yirmi yedi ile sıfır otuz yağ arası kullanan her araca uygulayabildiğimiz sentetik bir malzeme. İçinde teflon ve kauçuk karışımı yok. Ayhan Bey ile beraber şimdi arabalara uygulamasını yapıyoruz arkadaşlar. Aynen abi. Uygulama esnasında dikkat edeceğimiz tek şey arkadaşlar, motorumuz sıcak olacak. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Bütün katkılarda olduğu gibi atom içinde yeni yağ ve yeni filtrede uygulanması tavsiye ediliyor. Aracımız zaten yeni yağ bakımı oldu. Hararetini almış aracı, aracımızı istop ediyoruz. Motor yağ kapağını açıp motor yağ kapağını atomu uyguluyoruz. Arkadaşlar Expert Atom aracımızdaki yağın köpürmesini engelliyor. Motorun içindeki kauçuk ve keçe grubunu besleyerek de daha uzun ömürlü olması sağlıyor. Motorun içindeki mikron boyuttaki metal boşluklarını mikron boyutta dolgu yaparak da motorun sesini engelliyor. Ses yapmamasını çalışıyor. Lifter seslerini engelliyor. Böylece daha iyi performans, daha az yakıt harcamasını sağlıyor ve tasarruf sağlıyor arkadaşlar. otuz bin kilometrelik bir üründür Expert Atom. Aracımızda bakımına göre iki veya üç bakım sonra tekrardan yapılması öneriliyor. Beyaz duman ve mavi dumanla alakalı çok güzel sonuçlar alırız atomda. Ama araçta siyah duman varsa yapacak bir şey yok. O kesinlikle enjeksiyonla alakalı bir problem. Arkadaşlar. Tek yapmamız gereken aracımız sıcakken atomu uygulayıp eğer yürüyeceksek devam edeceğiz. Yok aracımız bir yere gitmeyecekse on on beşe kadar rolante aracı çalıştırıyoruz ve işlem tamam olmuş oluyor.